Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Babu sucudi tilaveti. Tilavet secdesiyle alakalı bir baptır arkadaşlar. Sucudu tilaveti, tilavet secdesi fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de erbaate aşara, on dört yerde Hanefi mezhebine göre on dört yerdeki bu ayetleri e, okuyan veya duyan kişinin üzerine e, tilavet secdesi yapması gerekiyor. Fi ahiril A'raf, e, Araf suresinin sonunda, ve fir Ra'di, Ra'd suresinde, ve fin Nahli, Nahl suresinde, ve fi Beni İsrail, İsra suresi, ve Meryem'e vel ule fil Hacci, Meryem suresinde, Hac suresinde demek ki bazı mezhepler ikincisini kabul etmişler. Biz de birinci ayeti kabul etmişler. Vel Furkani, Furkan suresinde, ve Nemli, bir de Neml suresinde, ve Elif Lam Mim Tenzilun ve Sad ve Hamim Es-Secdeti ve Necmi ve İzâ Semâ'u ve İzâ Semâ'u şakkat ve vakra bismi rabbikellezî ikra bismi rabbikellezî halak. Bu <clears throat> yerlerdeki e, secde secde e, kelimesini içeren ayeti okuduğumuz zaman e, secde yapmamız gerekiyor Ahmet. Ve sucudu vacibun fi hâzihil mevâdi'i kulliha. Buralarda e, on dört yerin tamamında seyf, e, tilavet secdesi yapmak vaciptir. Kimin üzerine? Alet tali ve sami'i, okuyan ve işiten kişi, ikisi de ne yapması lazım? Secde yapması lazım. Sevaun kasede sema'al Kur'ani ev lem yaksid. Yani orada oturan kişi Kur'an-ı Kerim'i isterse dinliyor olsun veya dinlemiyor olsun. Eğer e, o lafız kulağına değdiyse üzerine secde vacip olur. Ve izâ tele el imamu ayete secdetin, İmam secde ayetini okursa secedeha, İmam secdeye gider ve secede el me'mumu ma'hu, artık imama uyanlar da onunla beraber secdeye giderler. Ve in tele el me'mumu, ama arkada diyelim ki cemaatten biri okudu, lem yescud el imamu ve lel me'mumu, yani o okuyan da secdeye gitmez, imam da secdeye gitmez. Ve in semi'u ve hum fi salati, ayete secdetin min raculin leyse ma'hum fis salati. Diyelim bir cemaat namaz kılıyor. Ee, yanında birisi de e, kenarda Kur'an-ı Kerim'i okuyor. O secde e, tilavet secdesinin zikredildiği ayeti okusa ve bu cemaat de onu duysalar lem yescuduha fis salati, namazdayken secde yapmazlar. Peki o ayeti duydular, ne yapacaklar? Ve seceduha ba'de salati, namazlarını bitirdikten sonra, namazdan çıktıktan sonra o namazdayken duymuş oldukları e, tilavet secdesini e, o emri ne yaparlar? Yerine getirirler. Çünkü bu ayetlerde secdeyle emir var. E, Müslüman, Müslüman bir kişi eğer Allah'tan o Allah'ın emrini duyarsa ona icabet etmesi, icabet etmesi gerekir. Fe in seceduha fi salati, eğer e, diyelim ki namazdayken imam da bir o aynı secdeyi e, secdeyi gerektiren ayeti okudu. Lem tucizhum. Bu e, namazda duyup da o emri yerine getirme getirmeleri o dışarıdaki duydukları o emrin ne yapmaz Ahmet? Yerine, yani o emir yerine getirilmiş olmuyor. Ve lem tefsud salatuhum, artı onların namazlardan olmaz, bozulmaz. Ve men tela ayete secdetin harice salati, eğer bir kişi namazın dışındayken bir secde ayetini okursa felem yescudha ve secde de yapmazsa hatta dahale fi salati, namaza girene kadar thumme telaha ve daha sonra e, namazdayken o ayeti bir daha okudu ve secde leha ve o e, secde, şey secde için, yani daha doğrusu e, tilavet secdesi için eğer secdeye giderse eczaet hu es-secdetu anit tilaveteyni, yani aynı ayeti namazın dışında da okusa, namazın içinde de okusa ve namazın içindeyken e, secdeye gitmiş olsa, e, mekan değişmemişse e, bir secde iki tane e, ayetin ne yapar? E, iktifa eder, yeterli olur. İki tane secde yapmasına gerek yoktur. Ve in telaha fi gayri salati, ama namazın dışında eğer tilavet secdesi getirecek olursa fesecede leha, ve secde de yaparsa thumme dehale fis salati, daha sonra namaza başlarsa fetelaha, o secde ayetini bir daha okursa secde leha, bir daha secde yapması lazım. Velem tuczehu velem tucizhu yahut da öyle mi okuyalım Ahmet? Tucizhu velem tuczehu es-salatul ula es-secdetul ula, birinci secde, yani namazın dışındaki e, yapmış olduğu secde namazın içindeki o yapması gereken secdenin yerine geçmez. Ama namazın içinde secde yapsa o namazın dışındaki yapması gereken secdenin yerine geçer. وَمَنْ كَرَّرَتْ tilavete ayeti secdetin vahidetin fi meclisin vahidin. Diyelim ki bir mecliste adam, yani talebe veyahut da bir kişi ezber yapıyor ve o tilavet secdesini defalarca tekrar etmek durumundadır. Eczaethu secdetun vahidetun, tek bir e, secde, en sonunda bir secde yaparsa hepsinin yerine geçmiş olur. وَمَنْ erade es-sucude, peki tilavet secdesini nasıl yapacağız Ahmet? E, kebbere Allahu Ekber der. وَلَمْ يَرْفَعْ يَدَيْهِ, ellerini kaldırmaz. Ve secde, secdeye gider. Thumme kebbere ve tekbir getirir. Ve refa'a ra'sehu, başını kaldırır. Ve la teşehhude aleyhi ve la selame. E, teşehhüd de yoktur. E, selam vermek de yoktur. E, Hanefi mezhebine göre.